Yok yok bir şey yok bir şey yok bir şey.
Şş, Meryem. Meryem. Sen de ağlayacaksın lan. Ağlama lan, kıyamam ben sana ha.
Ya gülüm bak gözünün yağınayım. Geç lan şuraya bak. Böyle çok içim bir garip oldu lütfen ya.
Sen koskoca onbaşısın. Görevini safsaklama. Görevin başında dur.
Ulan oğlum mahvettin beni. Acısını çıkartacağım senden.
Sıradaki gelsin.
Yok bir şey. Tamam bir şey yok bir şey.
Ağlama Muharrem'i de ağlatacaksın, ağlama.
Şimdi uygun görünüyor haber. Toplandılar.
Hayır. Köylüler var daha. Konvoy hareket edince köyden çıkmadan saldıracağız. Bekleyin. Bir de biz aşı yapalım bakalım. Nasıl olacak?
Taner, topla adamları diğer köye geçiririz. Emredersiniz komutanım. Poyraz TV, Raç bin!
Hadi. Takip edin beni. Niye durdu bunlar?
Neden kaçıyor bunlar?
Araçlardan inin! Siper alın çabuk! Araçlardan inin!
Şimdi de gittim. İşaretini bekleyelim size.
Lanet olsun! Ateş!
Sağlık ekibi iyi mi? Taner, orada ne oluyor? Burada herkes iyi komutanım, merak etmeyin. Ateş serbest. Göz açtırmayın ulan. Muharrem, sen size.
Emredersin komutanım.
Faydasız. Onları buradan çıkartamayacağız. Çekiliyoruz. Hadi acele edin. Gidiyoruz.
Durun ulan. Ateşi kestiler. Dikkatli olun ulan. Emin olmadan kimse adım atmasın. Osman, kolaçan et etrafı. Emredersiniz komutanım. Mahmut, Muharrem, Sait, ben de gelin.
Ne oldu çocuklar? Kimdi onlar?
5 kişi komutan, 4 adam bir de kadın vardı.
5 mi, emin misin?
He, keleşli. Başlarında bir kadın vardı. Bize aşı işini sordu. Kaybolun yoksa öldürürüm dedi bize komutan. Kulağı küpeliydi kadının. Kulağında bir mermi vardı.
Küpeli.
Osman!
Ula nereye gidiyor bu çocuk ya? Ula Osman sağa iş ver arkandan bak ya. Tanır!
Emredin komutanım.
Mandalla ula telsizi, mandalla hemen geri dönsün şunlar.
Emredersiniz komutanım.
Ula dağa dalmaya ne kadar meraklı adam ya, ne kadar meraklı ya. Ula emekli olmadı, tayinini istemedi, ne biçim adamsın ula Osman? Dur Ali deli komutanı ula, deli komutanı.
Komutanım destek verelim mi?
Ha? En akıllısı bu. Başlatma ulan Sarı Hoca. Kimse yerinden kımıldamayacak ulan, kimse. Osman! Osman! Dön ula geri! Osman! Küpeli! Korktun değil mi? Sen beni öldüremedin. Ama ben senin ecelinim. Duydun mu ulan? Ben senin ecelinim.